Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için on beş Eylül'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen videomun altından ulaşın. Tarot'tan tek soru yüz T L. Bu fırsat kaçmaz. En uygun ben bakıyorum. Dilediğinizi sorabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Buyurun gelin efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapıyoruz. Karşı partnerleriniz gücünü eline almış bir vaziyette efendim. Aslında sonsuz mutluluk istiyor karşı partneriniz. Sizinle tekrar barışmak isteyebilir. Gücümü elime aldım ben diyor. Ben kendimdeyim diyor. Hem maddi hem manevi. Ben şu anda kendimdeyim diyor. Bir şeyleri ortaladım diyor karşı partneriniz. Fakat size bakıyoruz. Siz bir şeylerden memnun değilsiniz. Bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Memnun olmadığınız için tamamlayamamışsınız açıkçası sevgili boğalar. Tamamlayamadığınız için efendim değiştirmek istiyorsunuz. Değişimlere gitmek istiyorsunuz. Fakat yine de bir çekim gücünüz olacak sizin. Efendim kendiniz gibi olanları kendinize çekeceksiniz. Sizi sevenleri kendinize çekeceksiniz. Size aşık olanları kendinize çekeceksiniz. Köklü kuruluşlar yapacaksınız. Peki kesin olarak taraflarda barış var mı? Şöyle bakalım efendim. Evet, biraz sıkıntılı veriyor. Çünkü siz bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Memnun değilsiniz efendim. Biraz da kızgınlık duyma durumlarınız var. Bazılarınızda yerle bir hissediyorsunuz kendinizi. Biraz sabırlı olmanız lazım sevgili boğa burçları. Biraz sabırlı olursanız efendim, evet iyi yere doğru gideceksiniz. Partneriniz çünkü kendini toparlamaya başlamış durumda. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru yüz T L sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Videomun altından bana ulaşabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.